Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Halil İbrahim Ceyhan'ın Sıla Türkoğlu'yla partner olduğu Emanet dizisinin e, yeni sezonunda Sıla Türkoğlu'nun ayrılık haberleri herkesi çok üzdü arkadaşlar ve yeni sezona e, yakışıklı oyuncumuzun en özel ve en güzel bir partnerini sizlere takdim ediyorum ve umarım sizler için hazırladığım yeni videolarımı, yeni paylaşımlarımı beğenip kanalımı izlemeye devam etmeyi unutmazsınız. Yeni partner hakkında yeni paylaşımlar, yeni haberler, yepyeni kareler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp sabırsızlıkla beklemeyi unutmayın arkadaşlar. En güzel görüntülerle, yepyeni haberlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.